Hepinizi sevgi ve saygıyla tekrar selamlıyorum. Alacağımız kararların Manisa'mız için hayırlar getirmesini temenni ediyorum Yüce Rabbimden.
Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi Temmuz ayı olağan toplantısı koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafeli bir şekilde gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde meclis üyelerine hitap eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Sakarya'nın Hendek ilçesinde bir havai fişek fabrikasında meydana gelen patlamada şehit olan Manisalı jandarma uzman çavuş Mesut Yazar olmak üzere üç askerimizi anarak şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize başsağlığı diledi.
Şehrimizin her köşesine en güzel hizmetleri ulaştırabilmek için sizlerle birlikte büyük çaba sarf ediyoruz. O açıdan bir kez daha Manisalılar adına hepinize teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, üç Temmuz Cuma günü ülkece hepimizi hüzne boğan Sakarya'nın Hendek ilçesinde bir havai fişek fabrikasında patlama geldi biliyorsunuz. Elim hadisede hayatını kaybeden işçilerimize Allah'tan rahmet, yaralanan işçilerimize bir kez daha şifa diliyorum. dokuz Temmuz Perşembe günü de patlamanın meydana geldiği fabrikada patlamayan mühimmatların imhası için yapılan çalışmada da biri Manisalı evladımız jandarma uzman çavuş Mesut Yazar olmak üzere üç askerimizi de şehit oldu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve milletimize başsağlığı ve sabır diliyorum. Bu acı hadiseleri de göz önünde bulundurarak daha önce başta kuşlar olmak üzere birçok canlı sağlığını olumsuz etkilemesi nedeniyle etkinliklerimizde havai fişek kullanılmaması kararımızı tekrar yineledik. İnşallah bu tür acı olaylarla bir daha karşılaşmamayı temenni ediyoruz.
Konuşmasına on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla on beş Temmuz şehitlerini anarak devam eden Başkan Ergün, şehitlerin kederli ailelerine başsağlığı ve sabır diledi.
on beş Temmuz iki bin on altı günü FETÖ terör örgütü tarafından yapılmaya çalışılan hain darbe girişimine aziz milletimizin topyekün omuz omuza dur demesinin yıl dönümü.
Bu vesileyle o kara gecede demokrasimizi savunurken şehit düşen polisimizi, askerimizi ve vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle anıyor, kederli ailelerine sabırlar diliyorum. Yüce Allah milletimize bir daha böyle acı ve kara günler yaşatmasın. Ülkemizde Türk basınında sansürün kaldırılmasının yıl dönümü olarak her yıl yirmi dört Temmuz tarihinde gazeteciler ve basın bayramı kutlanıyor. Bu vesileyle başta buradaki basın mensubu arkadaşlarım olmak üzere tüm basın çalışanlarının şimdiden gazeteciler ve basın bayramını da kutluyorum.
Başkan Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyesi Temmuz ayı olan toplantısında son olarak ay sonunda kutlanacak olan Kurban Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını diledi.
Bu ayın sonunda yani otuz bir Temmuz'da Kurban Bayramımızı da kutlayacağız inşallah. Tüm dünyayı saran koronavirüs salgını nedeniyle Kabe'nin hac ibadetine kapalı olması yüreklerimizi de maalesef burkuyor. Ben başta sizlerin, Manisalıların ve tüm İslam aleminin bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Bu virüs belasının bir an önce son bulmasını Yüce Allah'tan diliyorum.